Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir video ile beraberiz. İngiltere mi Türkiye mi e, başlık adı altında biraz sohbet edeceğiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki e, çok malumdur yani ülkemizde ve Avrupa'yı kıyaslamak, e, işte hani gurbetçiler için genellikle kötü konuşurlar, kötü sö- e, sözler söylerler. İşte gurbetçiler de bazıları da çok atarlar yani yok Türkiye cennet, buralar bitmiş gibisinden. Şimdi biz bu konulara açıklık getireceğiz arkadaşlar. Ee, niye gurbetçiler böyle diyor? Veya o söyleyen gurbetçiler ne düşünüyor? Ee, yani İngiltere mi Türkiye mi gibi e, bu konular hakkında e, ilk önce adım atacağımız noktalardan biri kıyaslamalar tabii ki e, herkesin yaptığı gibi. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye'deki bir kişi eğer gurbete çıkmadıysa, yaşamadıysa internetten öğrendiklerini işte e, Türkiye üçüncü işte e, Afrika ülkesi gibi e, çok kötü, işte demokrasi yok, ne bileyim özgürlük yok, odur budur işte e, Türkiye çok kötü, hani e, şey vardır ya böyle, hani hangi görüşten olursanız olun, biz burada e, görüş olarak ifade etmiyoruz. Biz ülkelerin ekonomik olarak yani e, kültür olarak bir kıyaslamasını yapacağız burada. Arkadaşlar şimdi e, biliyorum toparlamaya çalışıyorum şu an konuyu nereden girsem diye. Çünkü biliyorum hassas bir konu bu. E, çünkü ne desem yine de alta gelip e, yorumlara gelip küfür edenler olacak. Ama e, konuyu daha önceki videomu izleyenler varsa e, benim az çok e, ne düşündüğümü biliyordur. Şimdi ilk önce arkadaşlar Türkiye'de de bir uyuşturucu meselesi var. İngiltere'de de bir uyuşturucu meselesi. Dünyanın her yerinde bir uyuşturucu meselesi var. Türkiye gerçekten son dönemlerde, tamam ben yaklaşık iki senedir e, İngiltere'deyim. Ama daha öncesinde e, Türkiye'de yaşıyordum. Türkiye'de doğdum. Türkiye'de büyüdüm. Yani yirmi üç yirmi dört sene Türkiye'de yaşadım ben arkadaşlar. Anca iki senedir İngiltere'deyim. Yani ona ona bir kıyaslama yapacağım. Hani şey söylemeyin hani gel o zaman burada yaşa, yok şöyle böyle. Hani oraya girmeye zaten oraya da girmeyeceksiniz eminim. Anlattıklarımdan sonra. Şimdi arkadaşlar bir uyuşturucu meselesi var dünyanın her yerinde. Ama İngiltere'de o kadar e, bir uç noktada ki yani hani bu yok suçluluk oranı az, yok demokrasi var, yok haklarını savunuyorlar, yok işte özgürsün, rahat rahat yürüyebiliyorsun. Arkadaşlar bunların hepsi yalan, hikaye. Kim size yok e, çok özgürsün. Ya zaten çok fazla özgürlük var da özgürlüğün bokunu çıkarmışlar. on üç yaşındaki kız, daha geçen gün biz parka gittik eşimle beraber. on üç on dört yaşında en fazla kız ya kız. Yani e, kardeşimiz yaşında, anladın mı? E, sigara çıkartıp uyuşturucu koyup içine e, uyuşturucu içiyor. Yani buna da kimse müdahale etmiyor ve yanında ondan daha küçük kardeşleri var.
Yani ben bunu görünce hem üzüldüm hem de şok oldum. Ya sadece bu değil, bir sürü olay var ama bir de insanın kendi gözüyle şahit olması var. Evet, Türkiye'de de uyuşturucu büyük mesele. Gençlerimiz uyuşturucu kullanıyor ve bu konuda e, yine devletimiz bu ülkeye göre, yani İngiltere'ye göre çok fazla çok fazla e, önlem alıyor uyuşturucu konusunda. Bu gerçek bir sorun arkadaşlar İngiltere'de. Hani e, Türkiye'den bakıp da şey demeyin yani İngiltere işte çok özgür, çok rahat falan. Bunu bir e, bu algınızı sizin biraz kırmak istiyorum. Çünkü niye? Kendi yaşadıklarımdan ve buraya geldikten sonra öğrendiğim şeylerden yola çıkarak size aydınlatmak istiyorum bu konuda. Arkadaşlar burada evet bir özgürlük var ama haddinden fazla bir özgürlük var. Haddinden fazla özgürlük de başkalarının özgürlüğünü e, kısıtlar. O yüzden arkadaşlar e, bizim ülkemizde yine bir saygı, bir sevgi, bir e, insafiyet, insafiyet. <laughs> Yani demek istediğimi anladınız. E, kültürümüzden kaynaklanan bir saygı, sevgi var yani. Bir büyük küçüğü yolda gördüğü zaman sigara içtiğini veya e, kötü bir şey yaptığını gördüğü zaman onu uyarır, ona e, yardımcı olmaya çalışır veya ailesine ailesiyle gider konuşur. Bir şekilde o çocuğun doğru yola girmesini e, sağlamak için elinden ne geliyorsa yapar. Ama burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani herkes haddinden fazla e, çığırından çıkmış durumda. Mesela e, gece saat on iki, bir, üç fark etmiyor. Adam müzik açıyor, çocuk mu yatıyor, hasta mı var, kim var? Yani bangır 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 müzik çalıyorlar mesela. Yani bunlar insanları rahatsız edici şeyler. Bu, bu özgürlük değil yani arkadaşlar. Ondan sonra burada arkadaşlar ben buraya geldiğimden beri benim yaşadığım bölgede, Manchester'da yaşıyorum ben. Benim yaşadığım bölgede ve Manchester bölgesinde sürekli işte e, adam yaralama, e, hani bunlar zaten Türkiye'de de oluyor. Türkiye'de bu konuda kötü bir durumda. Hani sürekli insanlar artık sıkıntıdan mı, e, ekonomik sıkıntıdan, yani bu e, bir de korona muhabbetinden, lockdown muhabbetinden, kapanma muhabbetinden artık insanlar böyle hani e, psikolojisi bozulmuş durumda. E, bunlar üst üste gelince tabii ki insanlar artık ne yapacağını şaşırıyor. Ama burada da aynı şekilde arkadaşlar, burada da yani bir bir manyaklık var yani demek istediğim. Adam daha benim geldiğim ilk sene arkadaşlar benim kapımın önünde ya helikopter, polis helikopteri arkadaşlar. dört tane beş tane polis ekibi, helikopter, ambulans e, geldi. Benim yaşadığım mahallede adam e, bıçaklama mı oluyor, e, bir şey oluyor yani gasp mı oluyor, bir şey oluyor. Arkadaşlar yani geldiğimden beri burada e, dördüncü kezdir gece on iki birlerde bir grup erkek grupları, burada tecavüz de çok. Hani Türkiye'de değil, hassas bir konu bu, çok konuya çok açmak istemiyorum. Hani Türkiye'de de oluyor, kadınlarımız ölüyor, kadınlarımıza Terbiyesizlik yapıyorlar. Hani biz bunları istemiyoruz. Biz bunları görmek istemiyoruz. Duymak istemiyoruz. Her zaman söylüyoruz yani. E, kadınlar anadır. O yüzden onu bilerek davranmak lazım. O, onu bilerek ya sevmiyorsan, ayrılmak istiyorsa arkadaşlar saygı duyacaksınız. Siz de kendi yolunuza gideceksiniz. Şiddet uygulamak yok. Yapmayacaksınız. Şerefsizlikten başka bir şey değil. Yani öldürme, zaten o konulara girmiyorum. Tecavüz, yani bunların affı olmamalı arkadaşlar. Zaten e, hepiniz de bunlar, bunlara idam gelmeli. Yani benimle aynı düşündüğünüzü biliyorum. Yani tecavüz olayları çok fazla burada arkadaşlar. Acayip bir şekilde fazla. Neredeyse her her iki ayda bir, her üç ayda bir e, İngiltere'de ve benim yaşadığım bölgede sadece ben geldiğimden beri dört tane beş tane duydum. Bir grup erkek e, gece on ikide birde bir kıza saldırıyor, tecavüz ediyorlar. Ee, daha geçen bir hafta önce de aynı aynı parkta oluyor yine. Aynı parkta e, bir grup yine bir kıza saldırıyor, tecavüz etmeye çalışıyor. Yani burada da çok büyük bir sorun. Yani burada bir de insanlıkta komşuluk, yani yardımlaşma biraz e, köreldiği için, bittiği için arkadaşlar. Hani biz yine Türkiye'de herhangi biri bir kadına şiddet uyguladığı zaman ya da bir e, sapıklık yapmaya çalıştığı zaman biliyoruz ki e, oradaki insanlar görürse yardım edecek, koşacak. E, gerekirse o adamı dövecekler, gerekirse polise teslim edecekler. Yani biliyoruz biz yardımlaşırız bu konularda. Yani e, her herkes korkar yani, anladın mı? İnsan o sapıklığı varsa bile herkesin içinde yapmaya korkar. Çünkü biz birbirimize yardım eden bir milletiz. Yani açsa açlığını gideririz yani. Yardıma ihtiyacı varsa yardım ederiz. Ama burada o yok arkadaşlar. Sizin önünüzü kesseler yani kimse gelip size yardım etmez. Yani ne oluyor demez yani. O yüzden bu iki konu çok hassas arkadaşlar. Böyle sıkıntılar var. Ee, ekonomik olarak konuşmak istiyorum. Ekonomik olarak da arkadaşlar, şu anda ben bahçedeyim, oturuyorum. Ee, ekonomi konusunda arkadaşlar kim diyorsa <laughs> Türkiye cennet cennet yeğenim. Vallahi Türkiye cennet arkadaşlar. Bak yemin ediyorum size. Ama ekonomik anlamda değil. Yani Türkiye bence bence arkadaşlar İngiltere görmüş biri olarak yani coğrafyası, yani e, güneşi, e, mevsimleri, yani bizim insanlarımız vallahi de billahi de cennet arkadaşlar. Ama ekonomik noktaya gelirse kim diyorsa ki Almanya kötü, Almanya kötü yeğenim, ekonomik olarak biz uçuyoruz. İşte Türkiye'nin ekonomisi çok iyi, biz on numarayız, yok İngiltere halt yemiş, işte Türkiye'nin yanında kim diyorsa arkadaşlar siz zaten gereken cevabı vereceksiniz. Hepsi yalan atıyor. Hepsi yalan atıyor. Ha ben bu konuda şöyle düşünüyorum.
O arkadaşlar kim diyorsa ki işte Türkiye çok güzel, ekonomisi çok güzel bilmem ne. Evet, yıllar öncesinden, yıllar öncesinde e, bu Z kuşağı tamam daha öncesini bilmez. Biz de çok yaşlı değiliz. Biliriz bazı şeyleri. Hani e, bizim dönemlerimizde hala sağ sol olsun veya e, ekonomik olarak e, Türkiye'de işte gaz kuyrukları her zaman yani yapışmış ya artık insanların ağzına. Ya bunlar yapışıldığı için çok önemi kalmamış ama o zamanki yaşayan insanlar için önemli bir konuydu. E bunlar giderildi. E, Türkiye bu konuda gelişiyor mu? Hastaneler, yollar, köprüler falan filan. Evet, gelişiyor. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor ama bir yandan da zam, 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 zam. Asgari ücretle geçinen insanın burasına kadar yani geldi yani. Adamlar geçinemiyor kardeşim. Zam yap, yani ne diye zam yapıyorsunuz? Tamam bir şey yapıyorsunuz. Zam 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 zam. Yani demek istediğim şu. Arkadaşlar, kim size diyorsa işte Türkiye e, ekonomik olarak uçuyor. Kim size diyorsa ki e, işte Almanya çok kötü, Türkiye Almanya'dan iyi, yok İngil e, Türkiye İngiltere'den iyi, Amerika'dan iyi. Hepsi yalan arkadaşlar. Hepsi yalan. Ama Türkiye cennet mi? Cennet kardeşim. Güneşi cennet, kışı ayrı bir cennet, coğrafyası ayrı bir cennet, yemekleri ayrı bir cennet, insanlarımız ayrı bir cennet. Bu konuda evet ama ekonomik olarak değil kardeşim. Ekonomimizin daha gelişmesi lazım. Ben inanıyorum ki Z kuşağından da kardeşlerimiz ülkemiz için e, çok gelecekte çok güzel şeyler yapacaklarına inanıyorum. Çünkü onlar bence bizden daha e, zekiler. Açık konuşmak gerekirse hani bizden bizden daha zekiler. Çünkü biz tam böyle teknolojinin geldi gelmedi arasında yani doğduk doksanlı yıllarda. Tam böyle teknoloji yoktu ya vardı. Ama onlar tam teknolojinin üzerine doğdular ve tam da e, bu e, geleceği yakaladıkları için gelecekte onların fikirleri ve e, at, atılımları bence bizi çok güzel yerlere taşıyacağına inanıyorum arkadaşlar. E, başka bir konu arkadaşlar. Eğer yurt dışına gelmek istiyorsanız İngiltere olur yani her yani ben şunu söyleme e, söylemek istiyorum burada. Arkadaşlar, vatanınızı hiçbir zaman kötülemeyin. E, hükümet değişir, hükümetler gelir gider. Ama vatan vatansızlık gerçekten çok kötü bir şey. Yani kimse ne bize bakar, kim ailemize de bakmazlar. Yani bir, vatanımızı sevmeliyiz. İki, vatanımız için ne yapabiliriz? Hükümet mi değişmesi gerekiyor? Hükümeti değiştireceksiniz arkadaşlar. Oyla değiştireceksiniz ama gidip insan öldürüp, yakıp, ülkeye zarar vererek değil. Yani bunu böyle yapmamız lazım. Okuyarak, biraz daha geliştirerek kendimizi bunu oyla yapmamız lazım. Ülkemize zarar vererek değil. Üçüncü olarak arkadaşlar, Ee, eğer ülkeden kaçmak istiyorsanız, öyle diyorlar ya, ülkeden kaçmak istiyorum şöyle böyle, hani buradaki insanlar şimdi zorlukları yaşayanlar, hani gurbettekiler, yani çok Almanya'ya elli yıl önce gitmişlerden bahsetmiyorum. Yani bu dönemlerde iki binli yıllarda yurt dışına çıkmış insanlar. Gerçekten arkadaşlar eğer zenginse, Türkiye'de de zenginse, yurt dışına çıkmışsa lafım yok. Çünkü onlar rahat yaşar. Onlar e, rahat yaşayacağı için arkadaşlar zaten zorluğunu görmezler İngiltere'nin veya Avrupa'nın. Çünkü parası zaten var. Ama parası olmayan insan yurt dışına çıktığı zaman bir, ailen yok, yalnızsın. İki, Türkiye'de duyduğun hiçbir şeyi yok Avrupa böyleymiş, yok Avrupa şöyleymiş, gideceğim krallar gibi yaşayacağım. O, bu Türkiye'de do, e, duyduğun Avrupa için veya İngiltere için, Amerika için duyduğun hiçbir şeyi ciddiye alma. Temel konular var. Bunları öğrenmelisin. Bunları öğrendikten sonra Avrupa'ya çıktığın zaman temkinli olursun. Çünkü size anlatılan gibi Avrupa çok güvenli mi? Değil. Irkçılık var mı? Var. Arkadaşlar yani e, burada gelip mesela dil bilmiyorsanız en büyük sıkıntılarınızdan biri bu olacak. Dil bilmiyorsanız arkadaşlar burada bizim e, kendi milletimizin yanında çalışacaksınız. İyi insanlar da var, e, para göz insanlar da var. Sizi on saat, on iki saat çalıştırıp e, asgari ücret bile vermeyecek insanlar var burada. Var yani, yaşayanlar var, yaşadığımız şeyler var. O sebepten dolayı arkadaşlar önceliğiniz dil öğrenmek olsun ki gelip burada İngiliz şirketinde veya yabancı şirketlerde çalışıp e, o o a, e, çalışmanızın hakkını alın. Burada ekonomik olarak ve çalışma olarak arkadaşlar size e, en fazla hakkınızı verecek tabii ki yine İng- İngiltere şirketleridir, İngiliz şirketleridir. İkincisi arkadaşlar, e, şey düşünmeyin yani çok modern e, insanlar yok, e, herkes birbirine saygılı yok. Hani şey muhabbeti vardır ya yabancılar için, İşte e, herkes birbirine selam veriyor. Tamam veriyor. Nasıl veriyor? Hello hello, bu kadar. Arkadaş bunun bunun ilerisi yok. Yani kimse sana gelip yardım etmez. İkincisi, ırkçılıkla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Irkçılık yaşayabilirsiniz. Ben yaşadım. Yani kişisel olarak bir iş görüşmesinde yaşadım. Kendi çalıştığım yerde yaşadım. Hatta o muhabbeti anlatayım arkadaşlar. Şimdi genellikle İngilizlerde çok fazla ırkçılık yok. Yani e, İng- genellikle buraya sonradan gelen Polonyalılar veya farklı ülkelerden gelenler genellikle size ırkçılık yapabiliyor. Hani kendilerini üstün gördükleri için. Ben İngilizlerden şu ana kadar e, ırkçılık görmedim yani. Yani İngiliz de diye hani İngiliz diyemezsiniz yani. E, görmedim yani. Genellikle hep dışarıdan gelenlerden kaynaklanıyor bu. Ama tabii yine içten içe ırkçılık yapanlar var yani. Yok değil. Kesinlikle var arkadaşlar yani. Buna emin olabilirsiniz. Sizin işinize taş koyacak insanlar var. Yani Türkiye'de yaşadığınız sıkıntılar neyse buradakiler de insan insan olduğu için aynı sıkıntıları yaşarsınız. İlk bir sene arkadaşlar İngiltere'de yaşamak için geldiniz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Arkadaşlar ilk önce çıkıp bir görün. Yani yaşamak için yaşamaya karar vermedim. Örnek veriyorum, bir ülke seçeceksiniz. Almanya, İngiltere ya da Amerika. Üçünden birinde yaşamak istiyorsunuz. İlk önce turist vizesi alarak gidin, ziyaret edin, e, gezin, e, yani bir tecrübe edinin, bir fikir edinin. O fikirden sonra e, hesabınızı yapın ve yaşamaya karar verin. Çünkü direkt yaşamaya karar verip geldiğiniz zaman buradaki e, Türkiye'de anlatılanlarla buradaki yaşadıklarınızın katiyen hiçbir alakası yok arkadaşlar. Hani böyle kalabilir, donup kalabilirsiniz. Ben çok gördüm burada insanlar ailesiyle Ankara Antlaşması'yla gelmişler, başka şeylerle gelmişler. E, yani e, tren istasyonlarının tuvaletlerinde ya da e, banklarında yatan insanlar var, çocuklu. Türk bunlar. Yani öyle kolay değil yani burada da tutunmak kolay değil. Size verdikleri, eğer bir mesleğiniz yoksa arkadaşlar, e, bir yeteneğiniz yoksa, asgari ücretle çalışıyorsanız, hani şey algısı da var. Bunu da kırmak istiyorum arkadaşlar. İşte bir e, gurbetçi e, asgari ücret alıp Türkiye'de gelip üç ay tatil yapabiliyor. dört ay tatil yapabiliyor. Arkadaşlar asgari ücret alıp üç ay tatil yapan, direkt yani o parayı alıp yani burada sanki kira ödemiyormuş gibi e, işte arabası varsa örnek veriyorum, arabasının petrolüdür, bakımıdır, işte yemesi, içmesi, kendi giderleri yokmuş gibi yani şey algısı var yani direkt üç ay tatil yapabiliyor. Yani onu bir geçin. E demek ki bu adam o zaman kardeşim en az beş bin altı bin pound alması lazım. beş bin altı bin pound alabilmen için de senin burada ya elektrik e, yani elektrik işi yapıyor olman lazım. Ya da inşaatta usta olman lazım. Yani güzel bir usta olman lazım. E, mesela boyacılar bile o kadar kazanmıyor. üç bin. Yani dört bin. Az para değil. Güzel para. Burada da güzel para. Ama asgari ücretle çalışan bir insan ki genellikle e, genellikle buraya gelen, ilk başta gelenlerin çoğu asgari ücretle çalışıyor. Ben biliyorum, kendi arkadaşlarım var. Mühendis, e, kimisi mühendis, kimisi e, design işi yapıyor. E, ismini unuttum bak ya. Dekorasyon, dekorasyon işi yapıyor. Ama burada yapamıyor. Niye? Çünkü e, buraya dili yok. Bir. İkincisi arkadaşlar, Ee, ilk önce ne yapması lazım? Dil öğrenmesi lazım. Bunun için bir işe giriyor, asgari ücretle çalışıyor. E bunun ev kirası en az beş yüz altı yüz pound. Burada asgari ücret bin iki yüz bin üç yüz pound. Tabii ki yaşadığın yere göre değişe, değişim olabiliyor. Londra'da biraz daha fazla ama Londra'da giderlerin de fazla. E senin e, petrolün varsa, araban varsa petrole gidiyor. Yeme içmen, elektrik, su. E bunları ver. Senin cebine zaten oradan kalıyor bin üç yüzden ya beş yüz kalıyor ya dört yüz kalıyor. E sen Türkiye'ye geleceksin tatil yapmaya, değil mi? O bir aylıkta nasıl tatil yapacak? iki yüz üç yüz iki yüz üç yüz pound da gidiş geliş e, uçak bileti cebine kalıyor iki yüz pound. Bir ay tatil matil yapamazsın kardeşim. O, o hikaye hani o biraz daha basite indirgenmiş bir şey. O yüzden yani bu kadar basit almayın. Gurbet hayatını da buradaki olayları da basite almayın arkadaşlar. Ee, şu anlık konuşmak istediklerim bu kadar. Yine sizin sorularınız olursa e, aşağıda yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, konuya daha sonra tekrar sizden gelen sorularla birlikte devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.